Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Drops oynayacağız. Kardeşim de geliyor. Şimdi kardeşimle beraber Drops oynayacağız. Bakalım kaç kilo alacağız. En çok kilo alan kazanır. Ha, V S yapacağız. Bugün sizlerle birlikte V S. Bakalım kim yenecek? Kardeşim mi yenecek beni? Ben onu mu yeneceğim? Hmm. Şimdi bakalım. Başlayacağız. Başlatınca ben size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi kardeşim Muhammed hadi. Nereye gidiyorsun Muhammed? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar böyle videolar avantajmış bunlar bana.
Bunlar sana avantaj avantaj.
Bakalım.
Lan beni ne ara vurdun?
Aa, vurdum ben seni.
Bir kere.
Bakalım siz böyle like atarsanız bir like'ınızı alırız arkadaşlar. Burada bak Muhammed'i yeniyorum şimdi.
Ya canın kaç ya?
Burada Muhammed'i yeniyorum. Her, her ikimizde de yüz elli can var. Ama beni alamıyor işte. Eren, Eren kuzenimle de yapacağız V S. Eren kuzenimle de video gelmesini istiyorsanız. Vurdum biraz. Ah.
Canın kaç?
Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Bir like'ınızı, bir abone olup abone olup bildirim açmayı unutmayın.
Ya arkadaşlar ölmüyor.
Böyle videolar çok gelecek. Eren kuzenimle de gelecek bu videolar böyle. Her akşam video çekeceğim.
Ya oğlum canın kaç?
Kardeşim alıyorsam kuzenimi de alırım ama kuzenim bir sene bir sene oynuyordu.
Canın kaç canın?
Bir sene oldu. Ama benden daha iyi oynuyor. Oo, on altı canım. Hayır, öleceğim. Öleceğim galiba. Öldüm. Olsun olsun, beş bir nazar nazar.
Yat aşağı yat. Yat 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 yat.
Alacağız şimdi. Yat bana diyor, yat diyor. Ama nasıl? Ama nasıl? Aldım. sekiz canını aldım.
Canın kaç ya?
sekiz.
Sekiz mi?
Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bir like'ınızı alırız. Bu emek için. Kardeşim de güzel oynuyor. Oo, sekiz canım vardı ama. Kardeşim de güzel oynuyor. Ben de güzel oynuyorum. Jobslar çok iyi videolar gelecek. Haberdar olmak istiyorsanız bildirim bildirime bildirime ya dur bildirime olur.
Benim de kanalım var. Benim de kanalım var. Birisi katıldı, onu at.
Ya bir diyemedim ya. Bak durma.
He. Bekle bekle. Ne oldu?
Arkadaşlar. Şimdi çok iyi videolar gelecek. Görüntü bir like atın. Bir yeter bize. Sizi çok mutlu etmeye çalışıyorum burada. Emeklerimiz sizin için. Bir like, bir abone olmanızı istiyorum. Bir bildirimi açın. Videoları haberdar olursunuz. Muhammed ya.
Ya canın kaç?
sekiz üç.
Ah be. Şey almış. Ben bak alacağım. İnşallah beğenirsiniz bizim videomuzu.
Benim de kanalıma abone olsunlar la.
O kardeşimin hesabı da var. Muhammed. Ay. Ya neydi adın senin?
Bilmiyorum ki. Diğerki videoda söylersin.
Aynen.
Bir dahaki çektiğimizde.
Şey neydi? Black Black Mami.
Heh, Black Mommy.
He.
Black Mommy kırk yedi herhalde.
Black Mami. Dur vurma. Adam, adam geldi.
Black Mommy. Evet, Black Mommy.
Black Mami. Ama niye tabancayla geliyor?
Mermim bitti.
Ama var ya çok iyi videolar gelecek arkadaşlar. Haberdar olmak isterseniz.
P U B G de gelebilir yakında.
Evet, P U B G de gelir yakında. Brawl Stars da gelir. İstediğiniz oyunu yazar mısınız?
Yorumlara yazsın, biz yazarız.
Otobüs oyunları istiyorsanız bir like atın. Lan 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 oğlum. Çok kötüydüm. Çok kötüydüm çok.
Ben ne alsam?
Arkadaşlar siz de V S istiyorsanız siz de V S yapabiliriz.
P U B G'de I D'mizi yazabiliriz. Biz eklemeyi. Ya.
Aa çok kötüyüm. Aa, bizim yoruma isminizi yazın.
Benim kanalıma da video çekeriz.
Jobs'ta bir V S yaparız.
Bye bye.
Kuzenimle gelecek video. Kuzenimle de gelecek.
Neredesin? Lan nasıl vurdun?
Ay çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Arkadaşlar bu hile gibi bir şey ya.
Ne hilesi be.
Bekle.
Emek, emek. Kaç yıldır oynuyoruz bu oyunu. Ah. Lan lan Asetim çok kötü. Asetim çok kötü. Vallahi çok kötü.
Ne alsak? Şunu alalım.
Kardeşim yeniliyor şimdi.
Lan nerede? Allah senin orada olduğunu bilmiyorum.
Ay. Çok iyiydi. Çok iyiydi Muhammed. Çok iyiydi. Ay A V M'li aldı. Gel A V M.
Tamam, uzaktan ama.
Tamam gel. Uzaktan. Sana bir vuruşlar deneyeyim.
İkinci base'deyim ben.
Gel gel mal buraya gel. Önüme gel.
He tamam, geliyorum.
Uuu! Muhammed kaçak vurdum. Çok iyiydi arkadaşlar. Aa, oğlum, baban da mı A V M'ciydi be?
Nerede?
Muhammed. Ay elim çarptı oraya. Ay kırdım şeyini. Ay kafadan.
Ha?
Kafadan vurdum arkadaşlar.
Umut abi sen gel diyor.
Ya of, geliyorum.
Ne vuramadı.
Ay arkadaşlar çok iyi vurmuyor muyum?
Ay yat aşağı.
Ay kafamdan vurdu. Muhammed Sevçen var ya. P U B G'de alıyorum da bunu. Zaten alıyorum da bunu. Ay.
Vurdun mu?
Vurdun vurdun. Oğlum. Diğer ki bu video yirmi dakikalık olacak. Bu maç bitene kadar. Niye olmuyor? Ben niye vuramıyorum? Ay kafadan.
Vurdun mu ben sana?
Vurdun elli canım.
Aha. Oha.
Oğlum ben daha önce gidiyorum. Gidiyor benim mermiler. Ya benim internet çekmiyor ya.
Benim de çekmiyor. Bug var bende. M S var.
Ay. Vuramazsın ki beni. Ay. No scope atacaktım da olmadı. No scope ne olduğunu biliyorsunuzdur.
Ay vurdun mu?
Ay vurmadım.
Şu almasaydı koruma. Eli gideceğim. Bir gelecekmişsin. Bir git bir git. Ben konuşurum.
Tamam, beş dakikaya geliyorum arkadaşlar.
Hadi başlat videoyu.
Aa, geldim arkadaşlar. elli canım. Muhammed tabii ki vurmuş. Annem çağırdı da o yüzden.
on sekiz on dokuz oldu.
Aynen. on sekiz on. Ay on dokuz on. Niye bu A V M gelmiyor? Oo Muhammed. Oh! Bir kere kuzenime böyle vuruş yapmıştım. Hatırlıyordur. Aa oğlum. A V M vuramıyorum. Daha demin kafadan vuruyordum da.
Arkadaşlar nasıl vuruyorum ama.
Ama Muhammed öyle yok. Ay.
Ay vurdun lan.
Vurdum. Kaç canın?
elli. elli canım ya.
Vurdum be.
Üst, üstüme vurdun değil mi?
Neyim be?
Dur dur vurma.
Bana ne lan? Ay koş.
Geliyorum ben beş dakika.
Ya çabuk ol çabuk. Çabuk ol çabuk ol. Bir dahaki el oynayabiliriz.
Geldim.
Arkadaşlar kardeşimi beklemiştim.
O yüzden videoyu kapattın mıydın?
Lan dur dur birisi geldi. Dur birisi geldi dur.
Vurdum arkadaşlar.
Ya ya ya.
İşte.
Ya internet çek be. Video çekiyorum diye çekmiyor.
O vurdun mu?
Vurdun. Oha ya.
Oy.
Arkadaşlar kardeşimin sesini duyuyorsunuzdur. Ya internet çekmiyor.
Beni de çekmiyor.
Ay oğlum. Vuramıyorum. Vuramıyorum.
Ben seni vurmuştum muydum?
Vuramıyorum. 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 Niye vuramıyorum?
Abi sana bak bir şeyler olmuş ha.
Ya abi ben çok kötüyüm ya. Çok kötüyüm.
beş sayıda alırsam yirmi yirmi oluyor.
Ya hayır ya. Ay. Oğlum nasıl vuruyorsun? Ah vurdum.
Ya beni nasıl vurdun?
İnce pink, ince pink vurdum.
Ben seni nasıl vurdum?
İyi vurdun.
Zıplamıyor. Emiray ne ya?
Bağırma lan. Ramazan geldi. Ramazan geldi. Ramazan. Bu arada oruçlarınız kabul olsun. Ramazan'ın oruçlarınız kabul olsun arkadaşlar. Bir yorumlar Allahu Ekber yazın. Ah. Ay.
Birisi katıldı.
Ya dur bir dakika kapatayım, atayım şunu. Arkadaşlar hep katıp duruyorlar. Ha vurma Mehmet.
Ya bana ne?
Bir tek burası. Vurma. Vurma bak.
Hmm.
Bir daha vursan döverim bak seni. Vallahi ciddiyim bak. Bak ciddiyim ha.
Ay vurdu lan.
Ben.
elli dokuz canım. Aa! Eğildim nasıl vurdu?
Vururum ben. Açıldım açıldım.
Birisi katıldı.
Ya dur dur vurma bak.
Tamam vallahi vurmayacağım bu sefer. Vallahi vurmadım yemin.
Ya bu kim ya? Çık. Hı, gel.
Bak vurmadım adam ol.
Ay.
Ya nasıl?
Oo! Kafadan
Bug'dan gözükmüyor ki bana vurdun.
gözüküyordur. Sonra geliyor. Vurdum ama. Vurdum ama.
Ya ben vurdum.
Ay. Kafasından vurdum.
Ben seni vurdum mu?
Kafa evet elli canım.
Bak gördün mü? Önce ben sana sıktım.
Ay. Ay vurdum sana.
Ya.
Aa vuracaktım. Geç kaldım geç.
elli canım var ya, kaskımın canı da elli.
Geç kaldım. Arkadaşlar güzel oynuyor muyum?
Ben de güzel oynuyorum hapsi.
Ay. Abisi mavisi Kurtlar Vadisi.
Ah!
Oraya geçmek yasak. Abisi mavisi Kurtlar Vadisi. Neredesin? Buradasın.
Ay.
Vurdum ama.
He, elli canım kaskımın.
Vurdum ama. Vurdum ama.
Oha. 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 Muhammed sen nesin? Ne Muhammed? Vurdu mu? Lan ya Muhammed.
beş sayı kaldı. Koş.
Dur bekle. Bak vuracağım bak benim. Sen bir dakika.
Ya arkadaşlar böyle bir şey yok.
Çok güzel vurdum.
Oğlum altı fark var aramızda.
Bir dakika kaldı. Hayatta alamazsın beni. Böyle alamazsın. Alamazsın ki. Yak be beş kilo alamazsın.
Nereden biliyorum, belki alırım.
Hayatta değil. Vur, vuracağım çünkü seni. Öğreniyorum. İnternet, internet. İnternet, internet. Ne oluyor internet? Ne oluyor? Ne oluyor internet? Kendine gel internet.
Koş.
Kendine gel. Oğlum. Kendine gel. Ya internet bak. Hocam. Lan internet.
Videoyu kapattın mı?
Hayır.
Oğlum interneti.
Bak. Bak. Ya baksana. Bak.
Tövbe bismillah.
Tövbe. Lan tövbe. Arkadaşlar bizim internet bir bug'a girdi. Tabii ki kazanan benim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Sırtını gösterdin.